Hı. Ah.
Ölmüyor ki.
Ya
Allah bela ölmüyor.
bir şuraya düşürürsem bak bunların hepsi Bedwars'tan geliyor, görüyor musun?
Ağzına tüküreyim. Zık zık zık.
Bak alt blok avantajı var.
<laughs> Alt blok avantajına bak.
Bak görüyor musun?
Aa! Oha! Ağzına tüküreyim yuh. Aa köy.
Aa. Oğlum bak bu köyde ben oğlum uçtum oradan biliyor musun? Canım full gitti.
Ya ben sana bir taktik vereyim. Git golemi kes gel ya. <laughs> Ya yürü git lan.
Oğlum canım çok az lan.
Wow! Balık gel buraya. İşte.
Gel bakayım buraya balık, gel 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 gel. Ha tamam. Ben birazcık.
Lan balina gibi yüzüyorum arkadaşlar, görüyor musunuz? C'ye de basamıyorum ki, zoom yok. Abi kestim lan demir golemi.
Ben mi?
Ha.
Yok kesmedim. Nasıl keseyim ya? Sana salacağım ben golemi.
Bunu kessene mi? Bana niye salıyorsun? Bana ya ben seni biliyorum ya. Salacağım diyecek, bir tane vuracak bana. Golemle arka arkaya savaşacağız böyle.
<laughs>
Muah diye. Oha, ne diyor? Ne geçti?
Peki taş balta nasıl can yakıyor biliyor musun?
Oo çok iyi bilirim.
Evet.
Böyle var ya.
İşte biri görünmezlik gitti sanki.
Adamın ağzına tükürüyor.
Az önce şurada görünmezlik gitti biri sanki.
Vallahi içmedim, ben gidiyorum.
Yemin et.
Yemin.
Ya ne alaka, ne alaka?
Tamam inandım işte, vallahi inandım.
Ya pusuldan bakıyor, biliyorum ben seni ya.
Vallahi şu an hala bu saman yeyiz, buğday kasıyorum vallahi.
Yemin et.
Yemin ederim.
Tamam.
Ama şimdi pusulaya geçtim.
Yemin et.
Olmuş be. Lan çalışma masası var burada.
Evet salak, ben orada sabahtan beri oradayım ki zaten.
Sen neredesin? Pusula burayı gösteriyor. E. E.
Ne yapıyor?
Oğlum. Of.
Eyvallah canım. Bu arada arkadaşlar benim ölmem bir kere var. Sen istediğin kadar ölebilirsin. İstersen sabaha kadar öl.
Evet evet. Aynen öyle. Tamam oraya öyle
Arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açın, like atın. Bu tarz videoları ben devamını atayım. İlk defa Manhunt oynuyorum.
bir konuş.
Artık böyle böyle bir şeyler deniyorum. Belki farklı bir Manhunt oynayabiliriz mesela. Şu an görünmez olarak oynuyoruz. Normal Manhunt'tan farklı.
Aynen öyle.
Bence mantıklı kanka yani. Şimdi normal manhunt fazla sarmayacaktı. Kolay bulunuyordu.
Aynen.
Görünmez olarak oynuyorum.
Bu değişik bir challenge. Aynen.
E, güzel bu ya. Böyle ben hoşuma gitti böyle oynamak.
Sen şimdi yanımdan çıkarsın. Ben vallahi şu an pusulaya gram bakmıyorum. Şöyle ben üste çıkıyorum. Ben niye böyle bir şey söyledim?
Evet abi niye dedin öyle bir şey?
Madem bulmuşum üste çıkıyorum dedim yanlış.
Bak maden bulmuş mu dedin? Sen nasıl bir şeysin lan? Abi elmas buldum. Ha onu
Söyleyemiyoruz.
Aga be.
Bu arada en son sürüm. Arkadaşlar biz normalde farklı bir video çekecektik. Ama datapack çalışmadı.
Evet.
Mod çalışmadığı için biz de şu an Manhunt'a geçtik. Yani video böyle kurtuluyor işte.
Aynen öyle.
Öyle kolay değil yani. Allah Allah, burada bir crafting table var ya. beş tane mi? Sen arkadaşlar bu domuz eti yiyor. Bu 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 haram bu. Zıkkım yesin bu.
Yok bak. Yedim demedim. Beş tane domuz etim var.
La burada yatak var.
Bak beş tane domuz etim var ama yemedim. Gördün mü?
Neden aldın peki? Elini aldın. Niye elini aldın?
Elime almadım ki. Attım yere.
<laughs> Hame name Tokyo. Tut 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 tut. Hame name. Abi dönmem lan.
Ben şu ben şu
Evet. Kalbimi vurmuş gidiyorsan, acı diliyorsan, edebiliyorsan.
Uf.
Kanka manşet falan var lan yukarıda.
Hayır, maden mi buldun yani?
Gel göstereyim Allah aşkına, atayım da mesajı gör.
Çete baksana.
Çite bakayım. Hangi çite bakayım?
Oyun.
Baktım. <laughs> Ya ölmüş. Elmas!
Nasıl öldüm biliyor musun?
Elmas buldum.
Nasıl öldüm biliyor musun?
Umurum dışı.
Tam senin üzerindeydim. Aşağımı kazıyordum. Direkt düştüm. Hayır lan dışarıda. Oyunda yani. Oyunun dışarısında.
Kanka ben biliyorum, tam cama bakıyordum biliyor musun, refleks atarak da. Bir yanımda olacak Creeper spawn oldu.
Ya ne alaka, ne alaka?
<laughs> Öldüm.
<laughs> Kafayı yiyeceğim. Ben
Ne işin var acaba? Sorma sahip.
seni aramakla ilgileniyorum.
Fırını ver. Arkadaşlar demirleri pişireyim ben.
Neredesin? İki saattir seni arıyorum bulamıyorum. Bak üstte de çıktım. Al. Neredesin?
Ta ben aşağılara indim.
Lan! Lan! Ooo demir seni çekmiş.
Balta yok. Baltam nerede benim?
Ey, vallahi bilmiyorum. Fırınına baksana fırınına. <laughs>
Sana yer eder miyim lan o demirleri ben?
Çalmıştım ya. <laughs> Ah be.
Hıyara bak lan. Demirlerimi çalıyor. Harbi demirleri harbi almış var ya. kırk demirleri çalmıştı. O demirleri sana yer eder. Lan kömürleri de mi çaldım?
Evet.
Lan geri. Az önce Bartu'yu öldürmüş. Seni mi öldüremeyeceğim hıyar?
<laughs>
Gel buraya. Gel buraya. Ya salağa bak.
Aa, videonun yarısı madene geçti. Bu ne?
Nasıl bulamıyorum lan? Az önce pusmuş arkamdan geliyordun. Görmedim mi zannettin?
<laughs> İşte biraz çok
Enayi. Harbi F beş olmasa var ya ölürdüm de büyük ihtimalle. F beş ver biliyorsun değil mi? Arka bir bakıyorum. Ne çıktı? Bunu da aldık. Ağzına tüküreyim balt.
kaç
Aa! Ya salak ya. <laughs>
Ender incim vardı.
Hem de iki tane. Oh!
Hayır ya. Niye kullanmadım ki? Niye kullanmadım ki?
Kanka madenden çıkmam lazım galiba. Çok
Ben de öyle öyle sıkıldım.
<laughs> Kanka alıştım lan. İki hafta sonra falan. Üç haftadır.
Ben normalde T D Launcher oynamıyordum.
Sanki ben çok oynuyordum ya.
<laughs> Ben hep Craft açmıyorum.
yedi yirmi dört. <coughs> Ben craft, ben her şeyi bıraktıydım ya. İki orangutan manhunt yapıyor, iki mi yapıyor?
Yine bu. Aynen öyle. Seni arıyorum desem inanır mısın?
Vallahi gördüm ismini. Altı doğru kazıyordum. Oo, burada parti var.
Seni bulamıyorum.
Kanka gemiye oturdum kanka.
Ben senin senin yanındayım desem.
Adamların beni dövmesini izledim. Yanındaysan gel şuna yardım et la. Gördüm seni.
Lan <laughs> git. <laughs>
<laughs> Bir dakika tuttururum ama.
Yok canım az. Öleceğim. Lan bloğum yok. Vallahi çok az kaldı. Lan. Tamam.
<laughs> Geri geçti.
Yemeksiz kaldım. Burada bir süre bekleyeceğim canım dolmasını, sonra geleceğim tekrardan.
Tamam ben de şu spawner'ı alayım. Vallahi aldım gidiyorum ben de. Sandık sesini duymuş lan. Aa, şuna bak lan, gel gel şuna bak. Oğlum bebek aksolot var lan.
Bakamam. Valla.
Vallahi gel bak.
<laughs> Öldürme valla.
Vallahi bak bebek aksolot var.
Nerede? Alsana dur dur.
Ha bak şurada şurada.
He.
Çok tatlı lan.
Hı.
Sen daha tatlısın.
Oynamamıza gerek var mı şu an? Yani kimin kazanacağı bence belli gibi.
Niye ki? Pes etme lan, belki bak.
Ben ben ben, ben kazanacağım zaten.
Bir bakarsın Ender Dragon bana bir tane tokat atar.
Ben kazanacağım zaten.
Ha. Çünkü sana bir sürpriz yapacağım.
Bir de senin hala görünmezliğin var ya.
Evet, onu hiç kullanmadım. İşte kullanmayı planlamıyorum büyük ihtimalle. Zor durumda kalmadığım sürece kullanmam. Bir tane en end'de kullanacağız. Pardon, bir nether'da kullanacağız. Ne olur ne olmaz diye. Seni ben lava atabilirsin diye plan.
Oğlum video, video...
Oh yeah. Kaç tane elmas buldum? Evet hadi.
Bir dakika. Azıcık kendi hislerime güvenmem lazım. Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Ya yürü git ya. Elma Atanos'tan bakıyor ya.
<laughs>
Ben olsam yani ben o suyun altından çıkma kanka. Seni o suya gömeceğim çünkü. Oo kanka ben çok uzaklardayım be. Oğlum çok uzaktayım diyorum ya.
Elmas buldum.
Eksi kaç diyeyim?
Elmas buldum.
Eksi kaç diyeyim bakayım. Kanka e, X Y Z kanka eksi eksi sekiz yüz otuz eksi kanka sonra eksi otuz yedi falan falan.
Ekşi, <laughs> ekşi. Bir tane elmas buldum.
Bir tane mi? Bende kanka kaç tane var?
Bak, he.
<laughs> Elmas buldum. Oha!
O kadar diyor mu? O kadar mı harbi?
Çualla. Oğlum nereye dönsem elmas çıkıyor lan. E, e, ve, şeyde görürsün. Editte.
Yok videoda göreceğim. Sen galiba şey X-ray tespitini kullanıyorsun sen.
Kullanmıyorum bu arada, ciddiyim. Bence yanılıyorsun sen.
Ne bulamıyorum ben, pusulaya bakıyorum. Gidiyorum ortada gözüküyor. Demek ki aşağıda mısın?
Bak.
He.
Çocuk. Götlüğümün içine bak.
Neden? Kimse beni sevmiyor mu? Miskin Sid'i düşünen tek bir kimse yok mu bu dünyada yok?
Götlüğümün. Tamam mı? Kanka yirmi üç tane elmas var. O altı F'de atacak diye korkuyorum biliyor musun bir anda? Ne? Ananı! Evet, Shimazu Kaize kazandı arkadaşlar. Barut, Barut'u kazandı.
Barut.
Bana <coughs> tuzak kurdu.
Allah ayı saldırıyor lan. Lan.
<laughs> Zaten senin ayı.
Ayılar seni koruyor. Bak bak bir vurmasana ne yapacağım ona? Bir vurmasana bak. Bak bak. Bekle. Gel ayıcı. Oo.
Al bakayım ayı.
Bir şey bir dakika. Öldürme onu. Öldürme öldürme. İlk çocuğunu öldürelim üzülsün. Çocuk üzüldü.
Ne düştüm.
Allah. <laughs>
Evet. Abi salak kalsın orada.
Hayır, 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 hayır. Ona saldır tamam mı? Ona. Vur, vur.
Salak ayıya vurdu.
Oğlum duramıyorum ki düz. Helal ayı.
Ya salak. Ben o ayıya vurur muyum?
Helal Bana, bana vuruyor. <laughs> Aa.
Sen benim elimden öleceksin.
Aa bana vurdu lan.
Aa, öldü. Hadi arkadaşlar, videonun sonuna geldi.
Video bitti.
Bunun rövanşını istiyorsanız on like. on like'ların yeni rövanşı.
Görüşürüz. Evet.
Ağzına tüküreceğim ona. Bana tuzak kurdu.
Görüşürüz. Görüşürüz. Oğlum video bitmiyor.
Video bitemiyor. Hadi görüşürüz.